Merhaba arkadaşlar, ben Metehan Bugün sizlerle birlikte Minecraft PS3 Türkçe Survival Singleplayer oynuyoruz'un 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, geçen hafta ben burada kalmamıştım. Kamera arkası öncesinde ben birazcık böyle dolaştım, şey yaptım. Bugün evi düzenleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar size bir soru soracağım. İnşallah hepiniz cevaplarsınız. Arkadaşlar ben bu eve giriyorum. Böyle meşaleler falan koydum buraları, biliyorsunuz hepiniz. Bunun şekillerini de sevmedim. Şöyle düzenleyeceğim hepsini. Şöyle şu tarafa koysam. Şöyle de değil. Evet, şöyle olsa olur aslında. Evet. Buraya sığmaz herhalde. Arkadaşlar ben meşaleler koyuyorum ama gene de aydınlatmıyor. Yaratıklar falan çıkıyor. Bunun çözümünü bilen arkadaşlarınız varsa ya da siz biliyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü ben her yere meşale koydum resmen artık, yani meşaleli bir alan olmuş oldu burası yani böyle. Yani buraya her yaratık çıkıyor yani. Creeper geldi şurayı patlattı. Arkadaşlar Creeper şurada patlattı şurayı Creeper. Ben koydum buraya odun döşedim sonra. Yani bunu bilen arkadaşlarınız varsa ya da siz biliyorsanız lütfen bunu söyleyin. Şurası falan karanlık kalıyor ve buradan yaratık falan spawn oluyor. Ben de bilmiyorum niye oluyor. Yani bunu bilen arkadaşlarınız varsa gerçekten aşırı mutlu olurum. Şu kılıcımızı alalım yine yanımıza. Şunu da alsak. Evet, şuradan 64'lük alalım. Buradan artık kaplama işine girelim. Onları kırıp tekrardan yapmak istemiyorum. O yüzden daha rahat olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle. Aha. Arkadaşlar böyle daha rahat olur diye düşünüyorum. Hem belki ben bir de buraya cam koymadım ya arkadaşlar. Cam yapacağız. Evet. Mecbur bence cam olacak arkadaşlar. Ben bunu güzel böyle şekillendireceğim. Arkadaşlar İşte bakabildiğim zamanlar ancak böyle video falan çekebiliyorum. Onu da buradan söylemiş olayım. Onun dışında daha çok telefondan falan çekmekle mecburum. Yani işte PlayStation'daki ufak bir sorun hal olduktan sonra ben tekrar devam edeceğim eskisi gibi böyle sürekli olarak çekmeye. Amma da odun varmış yine. Toprak varmış. Ben bayağı büyük bir alana yapmışım. Bu bayağı bir bölüm alacak. Evet, benim küreğim kırılmaya başlıyor. Ben bunu buradan anladım. Benim küreğim kırılacak. Bir iki tane daha kassam ya da bir üç kez falan. Ondan sonra kırılacak herhalde. Büyük bir ihtimal. Herhalde kırılır büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Çünkü yani dayanma süreleri var arkadaşlar. Yani bir tek onu biliyorum yani. Heh, bitti odunumuz. Başka odunlarımız da var elbette mevcut. Ama benim odunlarım ne ara bu kadar bitti? Ben yine odun ihtiyacıyla yani karşı karşıyayım. Evet, topraklarım var yine benim. Lazım olur. <laughs> Neyse şunlardan 7 tane kaplayalım. Zaten bitecek şimdi. Bitti. 57 tane de ladin kerestesi var. Herhalde bu bugüne yetişmeyecek. Yetiştiği an zaten ben yapacağım. İlginç odunlarla kaplanmış olacak elbette. Yani başka çarem yok. Yani onu da buradan söylemiş olayım. Yani çünkü benim farklı renkte odunlarım var yani. Bir tek bu renkte odunlarım yok. Onu da buradan söylemiş olayım. Ya bu burayı kapattı evet ama diğer tarafları kapatır mı ama pek emin değilim. 22 taneye ancak bu olur herhalde. Şurası. Şurası kalsın. O burası bayağı gidiyor. Şöyle tamam şöyle şöyle ha aynen olur. Yani gayet doğal bir şey. Evet şöyle kas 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 evet. Hadi şöyle biraz daha bir tane daha bir yer kazsak. Evet şöyle. Evet kırılacağı zaten belliydi. Yani çubuk dayanmıyor yani. Niyeyse ben de anlamadım. Yani çok saçma bir şey yani. Bir de taş yani. Taş dayanır yani. Kırılmaz hemen. Ben de çok şaşırdım yani. Hemen kırıldı. Evet bu hemen anında bitin zaten yani. Ben de çok merak ediyordum. Bu odunlar ne zaman bitecekti? Herhalde çatı işine çok uğraştık. Neyse ben hemen gideceğim. İşlerimi halledeceğim. Odunlarımı alacağım. Çünkü o kadar odun yapmışım yani. Bunu yapmaları da yani ben o kadar odun topladım. Hiçbir zaman da bunu harcamadım gelmiş yani.
Evet. Buradaki şey oldu herhalde. Bunu alalım. Nerede kalmıştı o? Evet, demir cevheri var bir tane. Onu erit burada. Heh, evet eritiyor. Evet, burada odunlar var. Güzel. Ben severim öyle. Yani farklı renk kullanabiliriz. Ben farklı renkte kullanmayı severim yani. Bir ev döşersek, yani yaparsam mutlaka farklı renkten olsun isterim yani. Bir değişik bir rengi olur yani. İnsanı açan renkler olsun. Yani hep aynı renkleri görmek insanı sıkar biraz. Yani işte farklı renkler iyidir. Güzeldir. Mesela ben bunu da kullanacağım şimdi, sarı renkli. İşte hem bu ladin'den hem de şeyden falan böyle. Evet, bunlar bayağı büyümüş. Ben bunları ekmemiştim. Ben bunları koymamıştım buraya ama ağaçlar büyümüş vallahi, koskocaman ağaçlar olmuş. Ha, köpek de varmış bu oyunda. Zaten biliyordunuz arkadaşlar. Aa, oklar falan var orada. Neyse, hazır bu. Ek bir ok yapmamıza gerek yok yani. Okçudan düşmüştür büyük bir ihtimalle. Nasıl öldü ben de bilmiyorum. İlginç bir durum yani şu anda karşı karşıya. Şuradan çıkıp da evet şuradan hemen halletmek lazım. Evet, ilginç bir yerde şey ağaçlar olmuş. Generate falan herhalde oldu da. Bir tane ok olur. İyidir. Bir tane ok. Herhalde yanıyordu girerken oraya. Girerken yanıyordu orada herhalde. Suya girmeden önce yanıyordu. Suya girdi ama sönemeden öldü. Orada da kemikleriyle ok falan çıktı herhalde. Öyle bir şey olmuştur diye düşünüyorum. Kaç dakikamız olmuş bu arada? Da 8 dakika. Bir 11 dakika yapabiliriz ya da bilemediniz 12 dakika falan. Aa, hazır gelmişken buraya ben bir tane şey yapmak istiyorum. İyi keşke küreğim olsaydı. <laughs> Okla kazan. Neyse, kazılıyor zaten, önemi yok onun pek. Yani lazım arkadaşlar, lazım yani. Şaka maka lazım hakikaten. Yani çünkü cam yapmam lazım. Herhalde oradan da spawn oluyorlar. Yani çünkü karanlık arkadaşlar, anladınız mı? Bayağı karanlık hem de yani. Çünkü yani spawn olabilirler yani, gayet normal. Şimdi ben evin uzağındayım. Şimdi geleceğim tekrardan evime. Bir bakacağım orada onlar oradan tekrar spawn olmuşlar. Olur yani, karanlık. Karanlıkta spawn oluyorlar ama ben aydınlatmaya çalışıyorum. Yok, yine oluyorlar. Meşalenin bir faydası yok herhalde. Tamam, aydınlatıyor ama yine de şey yani yaratıklar doğuyor.
Yaratıklar doğuyor. Öyle bir şey var. Ben de en azından bir cam yapayım. Bari belki o yaratıkların canlanmasını falan engeller bizim evimizde yani. Gitsinler madende canlansınlar. Maden karanlık. Yani zaten canlanma noktaları maden sonuçta. Yani canlanma noktaları maden. Ya burası ilginç. Ben ilginç bir yerde spawn olmuşum ama. Evet, hiçbir hayvanda kalmamış. Ben hepsini almadım ki. Yani yarım kalan vardır. Aa var, kömür bulduk. Ya ben de elmas arıyorum. Elmas bulamadım arkadaşlar. Gerçekten nerede bulunuyorsa burada yazın, yorum yazın, mesaj atın işte yani. Yazın işte nerede bulunuyor. 11. seviyede bulunuyor diye biliyorum. 11. seviye inerse beni alıyorlar çünkü. Ben o kadar güçlenmedim daha. Demir setim bile yok. O derece düşünün yani. Önce bir demir bulup güçlenmeyi planlıyorum da o akşam mı oldu? Okçular bizi alacak desenize şunları çabuk toplayayım da hemen eve kaçayım. <laughs> Ben yani tabii alabiliriz okçuları ama yani Creeper sıkıntı, anladınız mı yani? İki tane Creeper var, bir tane de okçu var arkadaşlar. Düşünelim bakalım şimdi. Önünüzde bir tane okçu olsa ve arkanızda da iki tane Creeper olsa. Ne olacak? Creeper patladı, siz öldünüz. Okçu yine yaşıyor. Yani değil mi? Yani iskelet demiyorum, okçu demiyorum. Şimdi siz iskeleti öldürmek için çıktınız atıyorum. Akşama kadar odun topladınız, şey yaptınız falan. İşte okçuyu iskeleti işte öldürmek için geldiniz. İskelet burada olsun. İşte ona böyle vurdunuz vurdunuz. Arkası, iki tane creeper doğdu arkanızda. Fark etti sizi, geldi, patladılar. Ne olmuş oldu? O da ölmüş oldu. Siz de ölmüş oldunuz yani. Yani öyle bir şey oluyor yani. Creeper'a bir vuruyorsun, tekrar uzaklaşman gerekiyor. Yakınken böyle vurduğunda ne olacak? Sıkıntı oluyor evet. Arkadaşlar. Aa, parke taşım var evet. 7 tane. Evet, ilginç bir şeylerim var benim. Tamam. 7 tane şeyim olmuş oldu. Okum. Evet. 14 tane demirim vardı, olmaz ama işte zırh yapamayız. En az 64 lazım. Bu bir tane 64'lük yaptı. Bir tane 64'lük. Bu 26 tane oldu. O zaman ama yerleri nasıl kazacağız ya?
Yapalım bari arkadaşlar ya, hadi yapalım. Çünkü bir tane küreye hakikaten ihtiyacımız var yani. Olmaz olsun hakikaten. Neyse. 13 tane oldu da buluruz bir şekilde yani. Nasıl bulacağız? O da bir merak meselesi ama buluruz arkadaşlar biz. Hadi bakalım. Ha, bu daha hızlı kazıyormuş. Evet. Bu taş kazmanın yanında bu daha hızlı kazıyormuş. Ve bunun inşallah çok ömrü vardır. Gitmiyordur. Bir iki sene garantilidir. <laughs> Yani soft espriden sonra. Neyse. Yani inşallah bunun çabuk kırılmaz. Çabuk hızlı kazdı. Ben mutluyum bu yönde. Ve çabuk kazdı. Ve çabuk herhalde bitireceğiz biz işimizi. 53 tane de 55 hatta 56 geldi buraya şimdi. Neyse şurada kalmıştık en son. Şu şöyle. Arkadaşlar PlayStation müsait olduğu zaman da yani yapıldığı zaman da ben daha çok böyle PlayStation üzerinde yoğunlaşacağım zaten. Onu da buradan söylemiş olayım. Minecraft PlayStation 3 Edition oynuyoruz'un sezon finalini söyleyeyim, gününü söyleyeyim. 13 Haziran 2020 Cumartesi günü yapacağız. 30. bölümüyle sezon finali yapacak. Onu da buradan söylemiş olayım. Herhalde biz hallettik. Bir süre böyle kalsın. Kaç dakika oldu diye de bakayım. 13 dakika falan olmuş. Bu oldu mu? Oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.